Bugün dolayısıyla zirai yayım çok öne çıkmaktadır bu bölgede. Zirai yayım ve halkı özellikle çiftçileri ve hayvancıları bilinçlendirmek için Tarım Müdürlüğümüz Sayın Bakanlığımızdan aldığı talimatla, direktiflerle son derece güzel çalışmalar yapmakla birlikte hala tarım çiftçisini ve hayvancısını ikna edebilmiş olduğumuzu düşünmüyorum. Örgütlerinin yetkilileri hepinizi öncelikle saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum.
Ama abicim ben durduğum yerde gelmiş korna sarılıyor. Ben şehir hakkında davacıyım. Çok ayıp ya.
Bölgemiz, bölgemiz
Ben de arkadan koydum bu kimdi beni yakaladı ya? Ya bu böyle olmaz ya.
tarımsal ve hayvancılık alanında zor ve sorunlu bir bölgedir.
Zorla şu gelmiş bu gelmiş ya. Çok ayıp ya ben kalbim durdu.
Zor bölgedir diyorum. Çünkü burası Kafkasya'dır. Burada maişet mevsimi, burada geçim temin ettiğimiz yaz mevsimi çok kısadır.
Ben burada durduğum sürede gelmiş ağzımı
Kışta malumlarınız olduğu üzere çok sert ve çok uzundur. Birinci dezavantajı hayvancılığın ve tarımın önündeki birinci dezavantajı budur.
ağzımızı yumuyor. Sayın Bakanım ya böyle olmaz.
Ayrıca bölgemizde hayvan hastalıkları kendi ülkemizden kaynaklanan veya sınır ülkelerden kaynaklanan hayvan hastalıklarıyla mücadele önemli bir yer tutmaktadır.
Ben valimle Bak yani kurban olayım. Ya ağzımı yumuyor benim ya. Gerçekten arayın. Ben gelmiyorum. Ben Sayın Bakanım
Bu konu bizim önemli sorunumuzdur.
pişireceğim.
Bu konuyla bakanlığımız ve bakanlığımızın taşra teşkilatı, Tarım Müdürlüğü yetkililerimiz.
Kim gelsin ona derdimi anlat. Ya geride değil, ben adam yiyecek halim yok. Aranmışım sonuçta ben vatandaşım. Hayret bir şey ya. Ama danışman ne diyor? Hani? Lan danışman bana diyor ki ben tamam. Danışmanla da bakın danışmanla görüşeceğim. Ya bir dakika ya ne? Bir, ama kapatma be.
Evet. Bir dakika nedir o?
Ya bir dakika Allah aşkına kurban olayım.
Bir dakika gel. Gel.
Ya ben ortada kalmışım bunlar ağzımı yumuyor beni kovalıyorlar valinin kapısının önünde.
Sen demin bir dakika ya demin içeride ne bağırıyordun sen?
Kurban. Ben sizinle görüşmek istedim.
Senin sesin geliyordu arkadan.
Evet. Ağzımız ben bakanım.
Nedir
Benim babam yok, erkek kardeşim yok. Vali Bey, kurban olayım Vali Bey'le görüşüyorum. Aa, Ömrü uzun olsun yardımcı ol. Kurban olayım beni kurtar.
Dur dur.
Abi bunu göstereyim Sayın Valim.
Dur dur.
Vali Bey diyor.
Dur bir dakika dur dur sakin. Bak Vali Bey burada.
Tamam efendim gelsin bana gelsin görüşürüz.
Onun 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 elini öperim, ayağını öperim.
Bak Vali Bey burada şimdi.
Bana yetiş kurban olayım.
Ver yaz
Tamam tamam
Elini
numaranı ver.
tamam.
öpeyim ya kurban olayım.
Senin adın ne?
Sevgi Keleş babam yok işsizim. Güvenlik sigortam da var kardeşim yok.
Kardeşim
Şöyle üç kişi kalmışız. Yardım kapılarından işte
Annem bu mu?
benim,
Annem.
budur anne.
benim, ben Vali Bey.
Ben
Tamam.
Sen bunun annesi misin?
Tamam
Ben zaten hastayım.
benim anam.
kömürünüzü kömürünüzü aldınız.
Aldık, aldık.
İki ton kömürünüzü aldınız.
Ey kemi geliyorum.
Şimdi şimdi şu anda vakıftan para da aldın.
Adı almadım
Sen almadın mı para?
Yaz bakalım telefon numaranı.
Yok yok almadı, almadı.
Yok bir dakika. Ben babadan maaş alıyordum. O da gitti. El koydular.
Ayrıca sosyal güvenlik çıkarıyor bak.
Niye gitti?
Yok güvenli ah ah.
Güvenliğe çek.
Sen bir dakika anladım.
Hala.
Bir dakika ya.
Kurban olayım telefonunu beni Ankara'ya götür işe ver.
Ablacığım bir dakika ya.
Eş valim burada canım, sen valime
Bak bir dakika.
Aa, aa, maaşımı el koydu maaş da alamıyorum. Ah, 2014 yılına kadar aç susuz böyle geziyorum.
Bankadan kredi almışlar.
Yo yo al. Ha.
Banka maaşlarını kesiyormuş dolayısıyla.
Gü
Kesin.
Yani geri alıyor.
güvenlik sigortası şey aldım, şey, sertifikatı aldım dedim e, işe gireyim. İşe giren de babam, kardeşim iş Üç tane bayan evdeyiz. Ölümümüzü kalımız. Ayağınızı öpeyim ben. Ben numaramı vereyim. Aa, Bu da ben numarasını alayım.
Ver, ver numaramı.
Kurban olayım.
Bak işte Vali Bey burada.
Peki.
Bak
Peki
Valim burada,
seni
ben
ben valime
arayacak.
ilgileneceğim tamam.
güvenirim.
Seni arayacak Vali Bey kendisi
Ben
Vali Bey kendisi
arayacak.
ilgileneceğim tamam.
ilgilensin.
Görüşecek sizinle, ilgilenecek size yardım.
Ben de ben de giderim Vali Bey'in yanına.
Tamam mı?
Koymasa da şey yapar.
Tamam tamam. Sen gel sen tamam.
Ben geleceğim Vali Bey.
Sen gel bakalım hadi.
Hastayım hasta.
Ama yine senin numaranı da alayım.
Şey
Efendim?
Kurban olayım senin numaranı alayım. Ayağını öpeyim. Numaranı alayım. Bakanım göremez.
Ha benim burada valim var.
Beni Ankara'ya götür. Beni burada iş miş sahibi alan böyle herkese diyorum.
Ya hayır tamam da Ankara'da iş olmaz kardeşim.
Valim burada, valim burada, valim burada.
Vali mi?
Burada
Valimin ayağı.
Ömrü uzun olsun.
yapacaksın burada.
Bu ya haberi yok vali. Ayağını öpeyim.
E tamam işte burada olacak bana yardımcı olacak.
Hayır. Valim burada.
Tamam tamam. Sen gel sen gel tamam.
Tamam, tamam baş. Ee, iş için.
Siz kendinize iş mi?
Evet kendime iş istiyorum. Ben evli değilim ben bekarım. Ben evli değilim bekarım.
Güvenlik sertifikam var almıyorlar.
Annenizin adı neydi?
Annem karıştım, şey, on- karıştırma da ben kendi o, yani sorunumu kendim çözmek istiyorum.
Tabii.